Selamünaleyküm yengas. Alo abi. Ne var ne yok? Gelin görmeye gelenleri saymazsak sorun yok. Kim geldi? Telgraf Naci ile Serap yenge. Gerçi anam onları kaputu çöre ettiği için misafirlikleri kısa sürdü. Ama Nefesin canını sıktılar mı? Onlar gittiğinden beri nefes yengem odasında. yapışak evin temeli bize lazım ha. Selamın aleyküm selam yenge. Nefes iyi mi? Ula bir kudurma odasında kız. Koş koş. Bile macu gerçekler koydu garine. Koş teselli et. Ana. Boş bir vaktimde gel olur mu? O zaman rahat rahat laf sokarsın ben de dinlerim. Oo Saniye Hanım. Bu aralar gol üstüne gol yiyorsun. Vallahi küme düşeceksin bu gidişle ana haberin olsun. Nefes. İyi misin? Nefes bak içeri geliyorum. İyi öyle olsun. <laughs> Nefes nerede? Odasında değil mi? Odasında olsa niye sorayım? Nerede bu kız? He mantıklı. Bir yanlışın olmasın. İyi baktın mı abi? Ula delirtmeyin adamı. Boncuk mu bu? Koca insan. bir bugün iki karı evden mi kaçtı? Ana gelme üstüme. Nerede lan bu kız? Tövbeler olsun. Doktor Volkan'a mı gitti? Volkan mı? He. Bağa gideceğim dedi. Dedim ya Taylan ya ben lan. Ama sonra o kaybana karılar gelince... O, o da açık ayrım dedi. Demek çıkmamış mı? Ula ben seni buraya boşuna mı diktim? Abi vallahi görmedim ya. Kadınlar gelince ben de odama gittim. Yengem de odasında deyince... Hayır ben senin yapacağın iş... Şu kızı alıp geleyim de bakalım görmüyor muyum ben seni o odana? Ben de geleyim mi abi? Fatih! Ölürsün değil mi? Burnunun dikine sen ölürsün.